Orada dur bakalım Zimpli. Yiyecek kaynaklarımızı ele geçiremeyeceksin. Ama sabah kahvaltım...
Ne o? Yine sabah kahvaltını mı kaptırdın yoksa?
Ee, e, ben şey...
Neyse, bırakalım bunları. Söylediklerimi yaptın mı?
Evet profesör. Bütün panterlerin yazılım güncellemeleri tamam. Anka'yla da şimdi ilgileneceğim.
Anka'nın güvenlik yazılımlarını güncellerken robotlara dikkat et. Biliyorsun bu robotların oldukça karışık bir çalışma sistemi var.
Merak etmeyin profesör, ben hallederim.
Ha, e, bir dahaki sefere yemeğini kaptırmamaya çalış.
Profesör, sizi acilen komuta merkezine bekliyoruz.
Tamam efendim, hemen geliyorum. Ne oldu acaba? Zimt sızıntısı olsa alarmlar çalardı. Başka bir durum olmalı.
Ee, General Koralp'le Paco hakkında konuşabilir misiniz profesör?
Paco hakkında mı? Salça, bazen öyle anlamsız şeyler söylüyorsun ki seni yardımcım yaparken aklım neredeydi diye düşünüyorum. Neyse, ben gidiyorum. Sen de robotların başına.
Neredesin robot kılığına girmiş Zimpli?
Çok garip değil mi binbaşı? Dünkü kayıtlarımızda böyle bir göktaşına rastlanmamıştı. Birdenbire ortaya çıktı.
Evet komutanım. Gözden kaçmayacak kadar büyük bir göktaşı.
Daha da garibi dünyaya doğru hızla yaklaşıyor olması.
Birazdan yüzey analizi elimizde olur. Ne olduğunu anlarız komutanım.
Ne olduğunu anlayalım ve yörüngesini değiştirelim şunun. Tahminen ne kadar zamanımız var?
Eğer hızında bir değişiklik olmazsa iki saat sonra dünyanın atmosferine girecek.
Öyleyse vaktimiz var demektir.
Generalim, tehlikeli bir durum mu söz konusu?
Evet profesör, sizin de fikrinizi almak istedim. Binbaşı Şahin, durumu açıklayın.
Emredersiniz komutanım. Sabah saat sekiz sıralarında dünyaya hızla yaklaşan bir gök cismi belirledik. Daha önceki haritalarımızda görülmeyen bir gök cismi. Oldukça da büyük.
Ama bu imkansız. Uzayda gezinen küçük kayaları bile görebiliyoruz. Bir yanlışlık olmalı.
Biz de öyle düşündük. Ancak bu cisim bir göktaşının bütün özelliklerine uyuyor. Yine de henüz cismin yapısını analiz edemedik.
Komutanım, gök cisminin yüzey analizi geldi. Sanki demirden bir kaya. Derinlemesine analiz yapamıyoruz ancak yapısında yoğun miktarda demir olduğu açık.
Bu cisim hızlanıyor komutanım. Dünyaya varış süresi bir buçuk saate düştü.
Ne diyorsunuz profesör?
Bütün bunlar bana çok garip geliyor. Uzayda böyle göktaşları olduğunu biliyoruz ama dünyaya doğru yaklaşan bir göktaşını daha önceden tespit edemememiz imkansız.
Göktaşının yörüngesini değiştirmek için ne yapmamız gerekiyor binbaşı?
Kurt filo üstesinden gelecektir. Ancak dikkatli olmalıyız. Göktaşından kopan parçalar dünyaya düşebilir. Onları durdurmamız çok daha zor olur.
Öyleyse Kurt Filo hemen operasyona başlasın. Yüzbaşı Mert, operasyonu siz yöneteceksiniz. Binbaşı Şahin de kontrol merkezinden sizi yönlendirecek.
Binbaşı, bu işte bir iş var.
Bence de öyle profesör. Ancak bunu araştıracak zamanımız yok. Sarı alarm verin. Kurt filo bir dakika içinde havalansın. Şu göktaşını başımıza bela olmadan uzaklaştıralım. Mert, gerekli bilgileri filoya sen aktarırsın.
Emredersiniz komutanım.
Heh, şimdi alt ettim seni zipli robot bozuntusu.
Ne zaman dış uzaya gidebileceğiz acaba?
Ben burada iyiyim. Ne yapacağım dış uzayda? Sen niye bu kadar çok gitmek istiyorsun ki?
Zimplilerin nereden geldiğini merak ediyorum. Nereden geldiklerini bilirsek belki kaçırdıkları insanları da bulabiliriz.
Güçlerini bilmiyoruz. Dış uzaya gitmek çok tehlikeli olabilir. Heh, Zimpler seni duymuş olmalı.
Umarım.
Sadece bizim filoyu çağırıyorlar.
Sadece bizim filo mu? Zimp sızıntılarında bütün filolara alarm verilir. Başka bir durum var galiba.
Ne olduğunu şimdi göreceğiz.
Yüzbaşı, vurmanız gereken hedefleri gemilerimizin savunma sistemine yükledim. Yaptığım hesaplamalar doğruysa göktaşını parçalara ayırmadan yörüngeden çıkarabileceğiz.
Parçaları ayırırsak ne olur profesör?
Parçalar şarapnel etkisi yaratacaktır. Dünyaya çarpmasına engel olmak için çok sayıda hedef vurmak gerekebilir. Bu da olmasını istediğimiz son şey. Dikkatli davranın.
Tamam profesör, merak etmeyin. Kurt filo görevini en iyi şekilde yapacaktır.
Komutanım, Zimp sızıntısı mı?
Hayır Bora, bu kez değil. Dünyaya hızla yaklaşan bir göktaşını yörüngesinden çıkaracağız.
<laughs> Hevesin kursağında kaldı desene.
Yine de Zimp saldırıları kadar tehlikeli bir durum Teğmen Cem. Hemen gemilerinize. Yolda gerekli talimatları vereceğim.
Kurt bir, göktaşına doğru yaklaşın ve hedeflere kilitlenin. Ateş için emirlerimi bekleyin.
Emredersiniz komutanım. Kurt filo, seyir halinde göktaşına doğru ilerliyoruz. Hedeflere yaklaştığımızda koordinatlarınızı göndereceğim.
Komutanım, emir verin yerle bir edelim şu göktaşını.
Hayır Bora, eğer göktaşı parçalanırsa durum daha tehlikeli bir hal alabilir. Sadece belirlenen hedefleri vuracağız.
Komutanım, ekranıma göktaşının yeraltı analizi geliyor. Gerçekten çok garip. Hiç bu kadar metal içeren bir gök cismi görmemiştim.
Demirden bir top desene. Birazdan onu uzayın derinliklerine yollayacağız.
Ayşe haklı çocuklar. Karşımızda çok garip bir gök cismi var. Bu yüzden uyanık olun.
Şu demir yığınına bak. Bunu bize verselerdi de paramparça etseydik. Değil mi Anka?
Bu büyüklükte bir gök cismini şu an yok edersek daha küçük ama binlerce göktaşından oluşan bir tehlike oluştururuz.
Anlıyorum. Görünüşe göre bütün silahlarımızı kullanmamıza da izin vermiyorlar zaten.
Görevimizin gök cisminin yörüngesini değiştirmek olduğunu hatırlatırım Teğmen.
Bir sen eksiktin Anka. Şimdi de başımıza binbaşı mı kesin?
Sorunuz anlaşılmadı Teğmen Bora.
Boş ver, bunu anlamana gerek yok zaten.
Kurt iki, koordinatlarınızı gönderiyorum. Konumunuzu aldıktan sonra ateş açmak için emir bekleyin.
Anlaşıldı komutanım.
Kurt bir, ilk hedefler için ateşe hazırlanın.
Hedefleri kilitlenildi. Kurt filo ateşe hazır komutanım.
İlk hedefler için atış serbest Kurt bir.
Kurt filo, ateş!
Yüzbaşı Suat, göktaşının yörünge hesaplamalarını yapın. Bakalım bir değişiklik olmuş mu?
Hesaplamalar yapıldı komutanım. Herhangi bir değişiklik yok. Göktaşı hala dünyaya doğru hızla yaklaşıyor. Tahmini çarpma süresi kırk beş dakika.
Sanki göktaşı değil de ışık hızıyla çalışan tenis topu. Gittikçe hızlanıyor şu şey. Kurt bir, ikinci hedefler için ateşe hazırlanın.
Emredersiniz komutanım.
Binbaşı durun.
Ne oldu profesör?
Sanırım bu göktaşı.
Evet.
Göktaşı değil. Bu bir makina.
Nasıl?
Makina mı?
Evet, hem de bir savaş makinası.
Kurt bir, göktaşı sandığımız şey bir makine. Savaş makinesi. Tekrar ediyorum. Göktaşı bir savaş makinesi. Bu bir tuzak. Derhal saldırı pozisyonuna geçin.
Ne?
Makina mı? Anlaşıldı merkez. Kurt filo, saldırı pozisyonuna geçiyoruz. Ayşe ve Cem, siz alçalın ve aydınlık tarafa geçin. Bora, sen benimle gel, karanlık tarafa geçiyoruz.
Demek bu kadar büyük gemileri de varmış.
Bu makinaya gemi demek doğru olmaz Teğmen Bora. Tarayıcılarım içinde hiçbir canlı unsur algılayamadı. Bu yapay zekaya sahip bir robot ve şu an saldırmaya hazırlanıyor.
Niye bekliyoruz ki? Biz önce saldıralım o zaman.
Atış serbest. Tekrar ediyorum, atış serbest. Herkes dikkatli olsun.
Kurt filo, güvenli mesafede kalın.
Neler oluyor binbaşı? Zimpler şimdi de robot mu yollamışlar?
Evet komutanım. Tam bir savaş makinesi. Kurt filoya nefes aldırmıyor.
Bu robotu durdurmanın bir yolu var mı profesör?
Uzay üssündeki ya da dünya yörüngesindeki savunma sistemlerimizi kullanamıyoruz. Çünkü Zimt robotu çok hızlı. Ayrıca imha noktası da dünyaya çok yakın. Bir yol var ama...
Anka ve Bora bunu başarabilir komutanım.
Nasıl? Sadece Bora ve Anka'yla mı durduracağız bu dev robotu? Doğru mu profesör? Başarabilirler mi?
Evet efendim. Ama...
Bora, Anka'nın tam gücüyle yeterli yakınlıktaki bir mesafeden ateş topuyla Zimt robotunu vurabilirse...
Evet, vurabilir. İyi ama oradan nasıl çıkacaklar? Bu onların sonu olur.
Çok az da olsa bir şansları var. Var ama Anka ile Bora bunu başarabilecek yeteneğe ve kapasiteye sahip olsa da onları tehlikeye atmak...
Zimt robotunun atmosferimize girmesine ne kadar kaldı?
Yaklaşık kırk dakika komutanım. yirmi dakika içinde bir şeyler yapmazsak çok geç olabilir.
Çok az vaktimiz var. Dünyaya çarparsa vereceği zarar nedir profesör?
Bu sadece bir göktaşı olsaydı bile vereceği zarar çok büyük olacaktı komutanım. Saatli bomba gibi duran bu robotun dünyaya çarpmasının sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Anka ve Bora derhal göreve hazırlansın.
Anlaşıldı mı Bora?
Evet profesör.
Gereken hazırlıkları yap ve saldırı için hazır bekle.
Anlaşıldı profesör.
Teğmen Bora, isabet aldık. Güvenlik yazılımlarımızda sorunlar var. Ateşten kaçamıyoruz.
Nasıl olur, emin misin?
Evet Teğmen Bora, otomatik ateşleme sistemim devre dışı. Destek sistemlerim de çalışmıyor. Bir isabet daha alırsak parçalanma riskimiz yüzde seksen dokuz.
Bir bu eksikti.
Eksik olan nedir Teğmen Bora?
Anlaşıldı Anka, anlaşıldı. Kalkanlara tam güç ver, gerisini bana bırak.
Bir numara, burası merkez.
Evet merkez, burası Kurt bir.
Anka haricinde tüm Kurt filo güvenli mesafeye çekilsin bir numara.
Ama Anka göktaşından uzaklaşamıyor merkez. Sanırım bir sorun var. Onu çıkarmaya çalışacağız. Ayrıca destek gerekiyor.
Olumsuz bir numara. Anka dışındaki tüm Kurt filo güvenli bir bölgeye intikal edin.
Anlaşıldı merkez. Güvenli bölgeye intikal ediyoruz. Tamam. Kurt üç, güvenli mesafeye çekiliyoruz.
Gemiyi sabitleyemiyorum. Sanırım hasar ciddi görünüyor.
Hemen oradan uzaklaş Kurt üç. Geri çekiliyoruz.
Uzaklaşmaya çalışıyorum komutanım ama güç kaybından dolayı zorlanıyorum.
Kurt dört, derhal güvenli mesafeye çekiliyoruz.
Bir numara, çok yoğun ateş var. Karşı ateş açıyorum ama etkili olmuyor. Tamam.
Uzaklaşın Kurt dört, uzaklaşın. Karşımızda bir Zimp robotu var.
Anlaşıldı bir numara, tamam.
Sanırım Anka'daki problem son yüklediğimiz yazılımlardan kaynaklanıyor. Nasıl olur anlamıyorum.
Şu an yapılacak bir şey yok profesör. Ay üstünden destek isteyin.
Korkarım bunun için yeterli zamanımız yok komutanım.
Anlaşıldı. Bora ve Anka'ya güvenmek zorundayız. Başlarına bir şey gelme ihtimaline karşılık Nuh yüz kırk üç hazır olsun binbaşı. Bora'ya da gereken her türlü teknik desteği verelim profesör.
Bora, Anka'daki sorunun farkındayız.
Komutanım, güvenlik yazılımlarını devre dışı bıraktım.
Bizim robotunun kritik noktaya varış süresi üç dakika on saniye.
Manevra kabiliyetim düzeldi. Anka'ya tam olarak hakimim.
Bu çok iyi. Ateş topunu fırlatmadan önce kalkanlardaki gücü kesmelisin. Bu seni daha da savunmasız bırakacak.
Biliyorum profesör.
İyi şanslar Bora.
Sağ olun profesör.
Teğmen Bora, kritik noktaya iki dakika kaldı. iki dakika içinde...
Biliyorum Anka, biliyorum.
Teğmen Bora, bu şartlar altında kurtulma şansımız yüzde...
İşimi hiç kolaylaştırmıyorsun Anka.
Kritik noktaya bir dakika kırk beş saniye.
Yansıtıcı kalkanları kapatmanı istiyorum Anka.
Anlaşıldı.
Ateş topunu fırlatmak üzere hazırla.
İşlem başlatıldı.
Şu yumurta kafalı geminin koordinatlarını da görelim Anka.
Hedef gemiyi en iyi şekilde vurmak için öngörülen mesafe hesaplandı. Son bir dakika on iki saniye. Ateş topu hazır. Emirlerinizi bekliyorum Teğmen Bora.
Sana güveniyorum Anka. Yüzümü kara çıkarma.
Son cümlenizi anlayamadım.
Beni utandırma demek istedim.
Uygun mesafeye girildi. Son elli saniye.
Başaracağız Anka.
Son kırk beş saniye. Hız sabitlendi. Son kırk saniye.
Atış gücünü en yüksek seviyeye çıkar.
Atış gücü en yüksek seviyede.
Hedefe kilitlen.
Hedefe kilitlenildi. Son yirmi beş saniye. Son on saniye.
Şimdi!
Bora!
Anka, durumunuz nedir?
Salça, hemen bilgisayarın başına geç. Yeni oluşturduğun yer tespit programını yükle hemen.
E, ama o program henüz bitmemişti.
Hemen diyorum.
Merkez, görev tamamlandı. Üsse dönmek için izin istiyoruz.
Kurt Filo, Bora ve Anka olmadan üsse dönmeniz mümkün değil. Patlamanın gerçekleştiği alanı taramanızı istiyorum. Bora'yı bulmadan dönmeyin.
Bora'ya bir şey mi oldu?
Bilmiyorum yüzbaşı. Umarım bir şey olmamıştır.
Hemen taramaya başlıyoruz efendim. Bora'yı bulacağız, merak etmeyin.
Acele edin yüzbaşı.
Cem'in panteri hasar gördü. Onu üsse göndermek zorundayım. Ayşe ile devam edeceğim. Cem, sen üsse dönebilirsin. Ayşe, sen de tarayıcılarını çalıştır. Bora'yı bulmaya gidiyoruz.
Ben de geleceğim komutanım.
Emrime karşı mı geliyorsun Cem? Üsse dön derhal.
Anka, durumunuz nedir? Anka, bilgi verin.
<laughs> Tüm zamanların en iyi atışıydı bu. Ne dersiniz profesör?
Bora, iyi misin?
İyiyim profesör. Sanırım birazcık yandım.
Oh.
Harika. Evet. Çok iyi.